Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir krem yaptım. Kolajen hızını arttıracak, hasar görmüş cildimizi onaracağız ve en iyi şekilde cildimizi yenileyeceğiz arkadaşlar. Sizler de yapınca rengine bayılacaksınız ve etkisini gördüğünde sürekli yapmak isteyeceğiniz bir krem olacak arkadaşlar. Hemen tarifine geçelim. Kremimiz rengini karaduttan alıyor arkadaşlar. Bu şekilde öncesinde karadutlarımı yıkadım. Şimdi onu kaseme alıp çatalla ezeceğim fakat ilk önce içerisindeki saplarını elimle bu şekilde çıkarıyorum. Karadutun içerisinde bulunan C ve A vitamini cilt için en sağlıklı vitaminlerdir. Hasar görmüş ciltleri onarır. Karadut bu vitaminler bakımından çokça zengin olduğu için cildin kolajen üretim hızını arttırıyor. Karadutu tamamen ezdikten sonra onu şimdi kaseme suyunu süzüyorum arkadaşlar. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar çıktı suyu. Şimdi onun üzerine aloe vera jeli ekliyorum arkadaşlar. iki tatlı kaşığı dolu dolu ekliyorum ve iyice karıştırıyorum kıvam alana kadar. Gördüğünüz gibi kıvamı ve rengi harika oldu arkadaşlar. Ve tabii ki kremimi bu şekilde bırakmıyorum. Yağlarla etkili hale getiriyorum. Gliserin ekliyorum arkadaşlar. Şöyle göz kararı bir çay kaşığı kadar yeterli olacak. Lekeleriniz varsa gliserini ekleyebilirsiniz. Ve jojoba yağı ekliyorum arkadaşlar. beş damla. Cildimizi çok güzel nemlendiriyor. Ayrıca aknelere de çok iyi geliyor. Ve bunların hepsini bir güzel karıştırıyorum. Tabii ki en son olarak kapaklı bir krem kabımıza aktarıyoruz. Cam olursa çok daha iyi olur. Hazırladığımız kremi akşamları yatmadan önce temiz cildinize sürüyorsunuz ve yıkamıyorsunuz. Sabaha kadar kalabilir. Kreminiz bitene kadar kullanabilirsiniz. Kremi sürünce elinize kırmızı renk kalmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel cildinizde emiliyor zaten. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.